Bir yamuk verilmiş bize. A B C D yamuk olarak verilmiş. Yan tarafta, daha doğrusu alt tarafta bir takım bilgiler veriliyor. Öncelikle bunlara bakalım. Mesela şurada sarıyla boyadığım kısımda şöyle denilmiş. E F bu doğru parçası demektir. Eğer köşeli parantez içerisine alınıyorsa böyle bir yapı, mesela E F köşeli parantez içine alınıyorsa bu E F doğru parçası demektir. E F şu aradaki parçadan bahsediyor, doğru parçasından. Bu doğru parçasıyla B D doğru parçası, şu B D doğru parçası K noktasında kesişiyormuş. Burada anlatılan şey bu. İki doğru parçasının kesişim noktası K noktasıymış. K noktasında kesiştiklerini anlatıyor. Böyle sembollerle karşılaşırsak bunu anlayabiliriz. Tabi doğrudan doğruya biz kullanmayacağız. Bilgi olarak verilmiş ikisinin burada kesiştiğini ifade etmek için. Şimdi diğerlerine bakalım. A E B E'ye eşitmiş. A E B E'ye eşit. Bunlar verilmiş. D F F C'ye eşit verilmiş. Bunlar verilmiş. Tabi daha önce ele almıştık. Bu durumda E F bizim yamuğumuzun orta tabanı oluyordu. Bunu da söyleyebiliriz. Sonrasında K F A D artı bire eşitmiş. Şu K F uzunluğu A D'nin bir fazlasıymış. Bunu hemen kullanabiliriz istersek. Yani şuraya diyelim ki K desek A D uzunluğuna, A D uzunluğuna, şuradaki uzunluğa K desek K F uzunluğu K artı bir olacak. Yani burası. Şimdi bundan sonra bizden istenen şey B C uzunluğu. Şuradaki B C uzunluğu istenmiş. Oraya da istersek X diyebiliriz mesela. Biz farklı yöntemler takip edebiliriz. Bir takım bağıntılarımız vardı. Diğer dersimizde ele almıştık. İstersek o bağıntıları kullanabiliriz. Ama bağıntı kullanmak yerine benzerlikleri kullanmak daha makul. Çünkü benzerlik kavramına sahipsek, benzerliği uygulayabiliyorsak, benzerlikle ilgili işlemleri yapabiliyorsak bütün soruları çözebiliriz. Ama bağıntılarımız çok değişik durumlar için geçerli. Onlar birbirine karışabilir. Benzerliğin ise bir tane standart bağıntısı var. Şimdi benzerlik bağıntısını kullanalım. Öncelikle şu şöyle sarıya boyadığım üçgen üzerinde uygulamaya çalışalım benzerliği. Şimdi bu soruya has bir şekilde dışarıya yeniden çizim yapacağım. Ama bundan sonraki sorularda herhangi bir çizim yapmayacağım. Direkt şeklin üzerinden işlem yapacağız. Bu soruda dışarıya çiziyorum. Şu sarıya boyadığım şekli. Şöyle bir üçgenimiz vardı. Aynısını çiziyorum. Genellikle benzerlik sorularında üçgenin şu sivri tarafı yukarı doğru olur. Genellikle böyle olur ama nihayetinde bağıntımız değişmeyecek. Aynı yaklaşımı uygulayacağız. Şimdi köşeleri A köşesi, D köşesi, burası da B köşesiydi. Bir de E K var bunun üzerinde. Onu da çizelim.
Şurası E, burası K. Şimdi şekil bir yamuk olduğu için öncelikle şu söylenebilir zaten. Buradaki A D uzunluğu B C uzunluğuna paralel olmak zorunda. Yamuk olduğu için iki kenarı paralel olmalı. Ardından şuradaki E F'nin orta taban olduğunu görüyoruz. Kenarların orta noktalarını birleştirmiş. Bu nedenle E F'de şu diğer iki doğruya paralel olmak zorunda. Orta taban üst ve alt tabana paralel olmalıdır. Yani şu E K'nın A D'ye paralel olduğunu görebiliyoruz. Ardından E K uzunluğu dört birimdi. Burası dört birim. Biz A D uzunluğuna K demiştik. Bunu kendimiz söylemiştik. Ayrıca yan taraftaki parça uzunlukları da birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. Biz burada benzerlik uygulayacağız. Benzerlik şu şekilde ifade edilebilir. Bir üçgende şöyle tabana paralel bir doğru çizilmişse orada kesinlikle benzer üçgenler vardır. Ve benzerlik kuralı uygula-, uygulanabilir. İki tane üçgen vardır. Birisi bu E B K üçgeni, diğeri A B D üçgeni. Bu iki üçgen benzer. Kenarlarını birbirlerine oranlayabiliriz. Böyle hareket edebiliriz. Şu sol taraftaki parçaları bilmiyoruz ama eşit uzunlukta olduğu için onlara isim verebiliriz. Birine A dersek öteki de A olmak zorunda. Şimdi benzerliği uyguluyorum. Bu üçgenin sol tarafındaki kenar A, A kadar olacak. Küçük üçgenin sol tarafındaki parça A kadar olacak. Yazıyorum şöyle. Bölü büyük üçgenin sol tarafındaki kenar. Onu da şöyle gösterelim. iki A olacak. Küçük üçgenin sol kenarı A, büyük üçgenin sol kenarı iki A olacak. A bölü iki A. Eşittir diyorum. Tekrar küçük üçgene dönüyorum. Küçük üçgenin şu tabanı dört birim. Üst tarafta kalan parçası. Tabanı dört birim. Onu yazıyorum. dört bölü büyük üçgenin üst tarafında kalan parçası. Yani aynı konumda kalan parçalarını oranlıyoruz başka bir deyişle. Şunu alıyorum. Üst taraftakileri oranladık. Sol taraftakileri oranladık. İstersek sağ taraftakileri de oranlayabilirdik. Üst taraftaki parça da K olacak. İşte biz buna benzerlik diyoruz. Benzerlik kullanılarak istedi-, kullanarak istediğimiz parçayı rahatlıkla hesaplayabiliriz. Şunlar sadeleşecek. A'lar gider. Üst tarafta bir kalır. Burada içler dışlar çarpımı yapılabilir. Şimdi dört bölü K dedik. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak bir çarpı K, K eşittir iki çarpı dört, sekiz olacak. Yani şuradaki uzunluk sekiz birim olmalıdır. Bunu hemen söyleyebiliyoruz. Tabii ben burada uzun uzun benzerlik işlemi gerçekleştirdim ama aslında şunu da söyleyebilirdik. Şeklimiz biraz farklı oldu. Benzerlik biraz kafa karıştırıcı olabilir. Ama şöyle olduğunu düşünelim. Normalde böyle çıkar.
Üçgenler. Buradan kenarları oranlarız. Ama şunu söyleyebiliriz. Benzerlik uygulamadan bunu söyleyebilirdik. Eğer yan taraftaki parçalar birbirine eşitse, sol taraftaki parçalar da birbirine eşitse, eğer böyle bir durum söz konusuysa, böyle bir benzerlik durumu söz konusuysa, şuradaki uzunluklar arasında bire iki oranı vardır. Yani üst taraftaki parça diyelim ki A kadarsa, alt taraftaki parça iki A kadar olmak zorundadır. Yine kendi sorumuz üzerinden değerlendirirsek yan taraftaki parçalar eşit ve paralellik varsa bu parçalar da eşit olmak zorundadır. Bunu da söyleyebiliriz. Şu aradaki uzunluk dört birimse yukarıdaki uzunluk sekiz birim olmalıdır. iki katı olmalı. Bunu direkt söyleyebilirdik. Şimdi siliyorum şunu. Benzerlik üzerinden sekiz olduğunu bulduk. Bu uzunluk sekiz. O halde şu aradaki parça sekiz artı birden dokuz olacak. K'mız sekiz olduğuna göre burası sekiz artı birdi. Şu parça da dokuz olmalı. Şimdi istersek benzerliği yine burada uygularız. Yine benzerlik uygulayabiliriz. Şöyle çizimini yapıyorum yeniden. Aslında gerek yok ama şu beyaz üçgeni yeniden çiziyorum. Şöyle. Yukarısı D köşesiydi. B köşesi, C köşesi. Şurası K, burası da F. Bu aradaki uzunluğun dokuz olduğunu bulmuştuk. Alttakine X demiştik ve aradığımızda X'ti. Yan taraftaki kenarlar birbirine eşit. Zaten paralellik var. Paralelse burada benzerlik uygulanabilir. Ben yine benzerlik uygulayacağım. Bunları sonraki sorularda doğrudan doğruya işlemini gerçekleştirebiliriz. Yani şöyle kenarlar birbirine eşitse aslında burası dokuz olduğu için şu x uzunluğu on sekiz olmalı. Bunu direkt söyleyebiliriz. Şimdi şöyle hareket etmek mümkün. Bir kere parçalar eşit, isim verebiliriz. Birine B dersek diğerine de B diyebiliriz. Sonrasında yapacağımız şey buradaki üçgenlerin kenarlarını oranlamak. Ki biz buna benzerlik diyoruz. Önce şunu yapacağım. Küçük üçgenin sağ tarafındaki kenarı yazıyorum. Küçük üçgenin sağ tarafındaki kenar B kadar olur. B'dir. Bölü. Şimdi büyük üçgenin sağ kenarına bakalım. Şunu alayım. Büyük üçgenin sağ kenarı o iki B olacak. Büyük üçgenin sağ tarafındaki kenar iki B. B bölü iki B oldu. Eşittir. Şimdi küçük üçgenin tabanı şu uzunluk dokuz birim olacak. Bölü büyük üçgenin tabanı, tabandaki uzunluğu o da x olur. İşte biz buna benzerlik ya da temel benzerlik de denir. Bu benzerliğin bu türüne temel benzerlik deniyor.
Buna benzerlik diyoruz. Bu şekilde bilmediğimiz parçaları hesaplayabiliriz ve bir üçgende şöyle paralellik varsa, tabana paralel bir doğru varsa benzerliği uygulayabiliriz. Tabi burada istisnai bir durum söz konusuydu. Tam orta noktasından geçtiği için aslında bire iki oranı vardır. X'imiz on sekiz çıkar. Sonraki aşamalarda bunu da kullanabiliriz. Şimdi kendi işlemimize dönelim. Sadeleştiriyorum b'leri. Yukarıda bir kalacak. Burada içler dışlar çarpımı yapınca bir çarpı x, x, iki çarpı dokuz, on sekiz olur. Yani x uzunluğu on sekizdir. Benzerlik kullanarak bu şekilde hesaplayabiliriz. A B C D yamuk olarak verilmiş, yamuk olduğu söylenmiş. Şu sembol kullanılmış. Bu çok önemli değil. Biz soru üzerine bunu kullanmayacağız. Sadece şu iki doğrunun kesim noktasının K olduğunu söylüyor. Yani şu E F ile B D'nin K'da kesiştiğini söylüyor. Şu E F ile B D. Biz bunu şekil üzerinden zaten görüyoruz. O nedenle bu bilgi çok önemli değil bizim için. Diğerlerine bakalım. E K'nın bir olduğunu söylüyor. Şekil üzerinde verilmiş. A D'nin dört olduğunu söylüyor. Şekil üzerinde verilmiş. K F'nin on beş olduğunu söylüyor. Bu da şekil üzerinde verilmiş. Demek ki alttaki bilgilerin tümü şeklin üzerinde zaten var. Bizden istenen uzunluksa B C uzunluğu. Oraya da X diyebiliriz. Bu alt kısımları okumak önemli. Çünkü şekil üzerinde verilenlerin haricinde bir bilgi verilmiş olabilir. Yani şekilde verilmeyen bir bilgi bulunabilir. O yüzden mutlaka buraları kontrol etmek lazım. Şunu siliyorum. Şimdi kendi sorumuza dönelim. Bir kere burada e, yamuk olduğu için paralellik söz konusu. Yani A D uzunluğu, A D uzunluğu B C uzunluğuna paralel olmalıdır. Bu paralelliği söyleyebiliriz. Şimdi soru üzerine söylenmemiş ama E F'nin de bunlara paralel olması gerekiyor. Soru içerisinde şu bilgi verilmiş olmalı. Yani verilmeliydi. Bu haliyle çözemeyeceğiz çünkü. Şu bilginin E F'nin, yani şuradaki parçanın, şu uzunluğun B C'ye ya da A D'ye paralel olduğu söylenmeli. Mesela A D'ye paralel olmalı. Eğer bu paralellik bilgisi verilmezse, verilmemiş olursa biz soruyu çözemeyiz. Bu eksik olmuş muhtemelen, verilmemiş. Ben verildiğini varsayıyorum. Yani E F'nin diğerlerine paralel olduğunu varsayarak işlem yapacağım. Şimdi x uzunluğunu bulacağız. Önceki soruda şöyle tam orta noktaydı. bire iki oranı vardı. Doğrudan doğruya kullanabileceğimizi söylemiştim. Ama burada bire iki oranı söz konusu değil. Kenarların orta noktası değil. Burada doğrudan doğruya benzerliği uygulamak zorundayız. Şimdi benzerliği uygulamak için öncelikle şu üçgeni kullanacağım. Çünkü bunun iki tane kenarı belli. İki kenarı belli olduğu için burada bir oran oluşturabiliriz. Şuradaki büyük üçgende ise sadece bir tane parça belli. Oradan oran çıkaramayız.
Şimdi şu üçgeni ele alacağız. Normal şartlarda çizmeyecektim ama yeniden çiziyorum daha anlaşılır olsun diye. Dışarıya yeniden çizeceğim bunu. Şu sarı olan üçgeni şöyle çiziyorum yeniden. Aslında direkt şekil üzerine işlem yapmak lazım ama çok karışmasın diye ben yeniden çiziyorum dışarıya. A, D, burası B köşesi, şurası E. Bu nokta olarak K noktasıydı. Şuraya da K diyorum. Şimdi E K uzunluğu bir birim. Yukarıdaki A D uzunluğu dört birim. Başka herhangi bir bilgimiz yok. Bir de paralel olduğunu biliyoruz. Şimdi ben şu parçalara isim vereceğim. Ki öteki üçgende de, şu beyaz üçgende, büyük üçgende de kullanabilelim diye. Bu parçalara isim vereceğim. Şuraya A diyorum. Buraya ise B, şöyle B diyecektim. B diyorum. Buraya da. Şu parçaya A dedim. Buraya B diyorum ki öteki üçgende de kullanabilelim. Bu parçaya A, bu parçaya B diyorum. Şimdi paralellik olduğu için benzerlik uygulanabilir. Benzerliği şöyle uyguluyoruz. İki tane üçgenimiz var. Birisi küçük, şuradaki küçük üçgen. Diğeri de büyük üçgen. Bunların kenarlarını oranlayabiliriz. Ama aynı konumdaki kenarlar oranlanacak. Mesela şöyle yapabiliriz. Küçük üçgenin taban uzunluğu bir. Küçük üçgenin taban uzunluğu bir. Yazıyorum onu hemen. Bölü büyük üçgenin taban uzunluğu, onu da şöyle kahverengiyle göstereyim. Büyük üçgenin taban uzunluğu dört. bir bölü dört diyorum. Şimdi eşittir diyeceğim. Sonra tekrar küçük üçgene dönüyorum. Küçük üçgenin sağ kenarı. Aynı taraftaki kenarlara bakıyorum. Küçük üçgenin sağ kenarı şurası ki B kadar, B demiştik biz buraya. Küçük üçgenin sağ kenarı B olur. Bölü. Şimdi büyük üçgenin sağ kenarına bakacağız. Büyük üçgenin sağ kenarı şurası. Sağ taraftaki parçası. Şöyle. Sağ taraftaki kenarı A artı B olacak. A artı B. Bu şekilde uygulayabiliriz benzerliği. Tabii şuna dikkat edeceğiz. Böyle iki kesir birbirine eşit olduğu zaman pay bölümleri bir üçgenden, payda bölümleri ise diğer üçgenden meydana gelmeli. Dikkat edersek dört büyük üçgenin şu üst kenarı, A artı B büyük üçgenin sağ kenarı. Diğerlerine bakarsak pay bölümüne bir küçük üçgenin üst tarafı, dört küçük üçgenin sağ kenarı. Bunlar aynı taraftan olmalı. Yani şu pay bölümleri aynı üçgenin e, kenarları olmalı. Payda kısımları da yine aynı üçgenin kenarları olmalı. Şimdi şunları sileceğim ben. Şunları siliyorum. Burada içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Şöyle çapraz çarpabiliriz. Tabii A'yı ya da B'yi bulma şansımız yok. İki bilinmeyen olduğu için tek denklemden çıkaramayız onu. Ki bunu bulmaya ihtiyacımız da yok. Bizim amacımız A ile B arasında bir ilişki bulmak.
Şimdi çarpıyorum. dört ile B'yi çarpıyorum. dört B eşittir bir ile A artı B'yi çarpıyorum. A artı B olacak. Şimdi biz buradan B'yi sola doğru alırsak dört B eksi B olacak. dört B eksi B eşittir A. Burası üç B olur. üç B eşittir A. Yani A'mız üç B'ye eşitmiş. Bunu diğer üçgende uygulayacağımız benzerlikte kullanacağım. Buradaki üçgende bunu kullanabiliriz. Şimdi gelelim bu taraftaki üçgene. Burada da benzerlik uygulayabiliriz. Yine iki tane üçgen var. Bunların kenarları üzerinde işlem yapacağız. Ben yine yan tarafa çizeceğim. Ama aslında gerek yok. Direkt soru üzerinden hiç çizim yapmadan da uygulanabilir. Daha anlaşılır olsun diye ben şimdilik üçgeni yan tarafa yeniden çiziyorum. O üçgenleri yeniden çiziyorum. Şimdi şurası D köşesi, burası B köşesi, şurası da C köşesi. Ayrıca K ve F var arada. K, şurası da F. Şimdi K F uzunluğu on beşti. Burası on beş. B C uzunluğu X ki aradığımız değer oydu. Şu uzunluk A, burası A. Şuradaki uzunluk da B idi. Şimdi benzerlik söz konusu çünkü paralellik var. Doğrular birbirine paralel, benzer olurlar. Burada benzerliği uygulayacağız. Yapacağımız şey aynı. Diğer üçgendeki gibi hareket edeceğiz. Aynı taraftaki kenarları oranlayacağız. Küçük üçgenden başlayalım. Küçük üçgenin tabanı on beş. Yazıyorum bunu. Küçük üçgenin tabanı on beş. Bölü. Şimdi büyük üçgene bakalım. Büyük üçgenin tabanı, orada da şunu alayım. Büyük üçgenin tabanı x. Büyük üçgenin tabanı x. Eşittir diyorum. Şimdi sol kenarlarını yazacağım. Çünkü solda uzunluklar var. Sağ kenarda yazabiliriz istersek ama orada uzunluk olmadığı için bir işimize yaramayacak. Bu yüzden sol taraflarına bakacağım. Şimdi küçük üçgenin sol kenarı, şöyle yeşile boyadığım kısım A kadar olacak. Küçük üçgenin sol kenarı. Bölü. Şimdi büyük üçgenin sol kenarına gelelim. Büyük üçgenin sol kenarı da şurası böyle boydan boya olacak. Şu uzunluk olacak. Bu da A artı B olur. Bölü A artı B. Şimdi buradan devam edeceğiz işlemlerimize ama istersek şunu yapabiliriz. A'nın yerine, burada A'nın yerine üç B yazabiliriz hemen. Şu A değeri üç B'ye eşit çünkü. Paydadaki A'nın yerine de üç B yazabiliriz. üç B artı B olacak. Bu A'nın yerine üç B'yi yazdık şuradaki ifadeyi. Şimdi sol tarafımız on beş bölü x.
Eşittir diyorum. Sağ tarafımız üç B bölü üç B artı bir dört B olacak. Buradan şu B'leri sadeleştiririz. on beş bölü üç, üç bölü dörde eşit olacak. İstersek direkt çarpabiliriz. Ya da sadeleştirebiliriz de ben şimdi direkt çarpacağım. Şimdi bu durumda üç kere beş, şey üç kere x, üç x olur. üç x eşittir dört çarpı on beş, bu da altmış yapar. üç x altmış ise üçe böldüğümüz zaman x uzunluğu da yirmi gelir. Yani aradığımız x uzunluğu yirmidir.